Evet gençler, 11. sınıf kimya konularından modern atom teorisinin birinci testini çözmüştük. İkinci testimizde devam ediyoruz. Bir iki sorumuz, atom numarası 24 olan artı bir yüklü iyonla ilgili hangileri doğrudur? Şimdi 24'ü önce dağıtmak istiyorum. 24'ü dağıttığımız zaman 1S, 2, 2S, 2, 2P, 6, 3S, 2, 3P, 6, 4S, 2, 3D, 4 kalır ama D4 ile bitiremediğimiz için buraya 1, sonra 3D, 5 diyoruz. 24'ün dağılımı bu. Şimdi artı bir yüklü iyon yapmaya kalktığımız zaman şu 4S'teki bir elektron alır. Çünkü iyonlaşırken ve koparacağımız elektron baş kuantum sayısı en büyük olandan kopar. Bunu buradan aldığımız anda bu arkadaşın elektron dağılımı 3P6, 3D5 ile bitmiş olur. Şimdi artı bir yüklü iyon dediğimiz tam olarak bu. Bununla ilgili soruyor. Yarı dolu orbital sayısı 5'tir. Şimdi şu D5, 5 tane orbitalimiz var. Ve Hund kuralı der ki 5 orbitalin 5 elektronu varsa hepsine birer tane yerleştirmen gerekir der. Hepsine birer tane koyduk, D5 oldu. O zaman 5 tane yarı dolumuz var ki şuradan öncekilerin hepsi tam dolu. S orbitallerinde 7 elektron bulunur. Sayıyorum 2, 2 daha 4, 2 daha 6 yaptı. Burada 7 yazıyor. Bu yanlış oldu. Yani bunu şunun için koymuş. Elektronu öğrenci tutup da buradan koparırsa burada S1 olacak ya. Yani öğrenciyi buradan kandırırız mantığıyla koyulmuş bir şık. D orbitalindeki elektron sayısı 4'tür. Yine aynı mantık. Elektronu burada koparırsan 4'e doğru dersin ve hataya düşersin. O da yanlış oldu. D orbitalinde 5 elektronumuz var. Hangisi doğrudur diyordu. Yalnız 1 oldu. Ve bir sonraki soruya geçtik. 4P, 5D, 6S orbitalleri ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Baş kuantum sayıları arasındaki ilişki. Burada en büyük 6 var. Sonra 5, sonra 4. Evet, baş kuantum sayıları arasında ilişki bu. Enerjisi en büyük olan, bakın yan yana yazayım. 4P, 5D, 6 S. Burada bir kuralımız vardı. N artı L kuralı. Hangisinin enerjisi hangisinden fazla dediğimiz zaman 4 artı 1 5 yaptı. 5 artı 2 7 yaptı. 6 artı 0 6 yaptı. Burada N artı L'si en büyük olan 5D, o zaman enerjisi en büyük olan 5D olmalı. Doğru oldu. İçerdikleri orbital sayılar arasında ilişki. Orbital sayısı deyince D'de 5 tane var, P'de 3 tane var, S'de 1 tane var. Yani D büyük, P büyük, S olması lazım. D büyük, P büyük, S. Bu da doğru oldu. Cevabımız 1, 2 ve 3 oldu.
Atom numarası 21 ile biten X element atomunun en yüksek enerjili orbitalinin sahip olduğu kuantum sayıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada en yüksek enerjili dedi. Dağılımı yapıp görmem lazım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 deyince 20 yapar. 3D1 dedik mi 20 yaptı. Şimdi en yüksek enerjili deyince direkt dağılımda en sona koyduğumuzda en yüksek enerji deyip başlıyorum. Baş kuantum sayısı 3 diyor. Yanlış. 4 demiş. 3 olması lazım. Yanlış. Spin kuantum sayıları zaten artı ya da eksi 1 bölü 2'dir. Tam sayı çıkmıyor o. Bu direkt yanlış. Manyetik kuantum sayısı D'nin L'si 2'dir. ML'si eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 şeklindedir. Burada da öyle yapmış zaten. Buna tikimizi attık. Hangisi doğrudur diyor. Doğruyu bulduk aslında. Açısal momentum kuantum sayısı şu oluyor işte. L2 dedik az önce. 1 olamaz. 1 demek P demektir. Spin kuantum sayısı yine spin dedi. Kesirli olması lazım. Bu direkt yanlış. Cevabı az önce C olarak bulmuştuk zaten. Sonraki sorumuz. N eşittir 3 düzeyinde L eşittir 1. Bakın L1 demek P demektir. Yani 3 P ile ilgili soruluyor soru. Eksi 1 bölü 2 yani spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olan en fazla kaç elektron bulunur? P dediğimiz 3 tanedir. 1, 2, 3. Hund kuralına göre hepsine birer tane koysaydık yukarıya da aşağı bakacak şekilde önce birer tane koyarız. Sonra ikincilere koyduğumuz zaman diğerlerine zıt spinli olacak şekilde yerleştiririz. Şimdi eksi 1 bölü 2 dediğimiz zaman doldurulmuş orbitallerde bir tane artı 1 bölü 2, bir tane de eksi 1 bölü 2 olur. Toplamda 2 elektron olur. O zaman hepsinde birer tane eksi 1 bölü 2. Aşağı oklar eksi 1 bölü 2'dir. Toplam 3 tane eksi 1 bölü 2 olabilir P orbitalinde. Cevabımız C oldu. Sonraki sorumuz. Baş kuantum sayısı 3. Açısal momentum kuantum sayısı 1. Şurada ne yaptı? 3P dedi. Manyetik kuantum sayısı 0. P'de 3 tane var. 1, 2, 3. Bunlar eksi 1, 0, 1 olacak. Şimdi temel hal elektron diziliminde en yüksek enerjili orbitalin kuantum sayıları yukarıdaki gibi olan X element atomunun atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? 1, S, 2, 2, S, 2, 2, P, 6, 3, S, 2, 3, P dedim durdum. Niye buraya kadar doldurdum burada durdum? Çünkü Aufbau kuralı der ki orbitalleri doldura doldura git. 1s'i doldurmadan 2s'e, 2s doldurmadan 2p'ye geçemezsin. Şimdi dağılım 3p ile bitiyor dedi ya bana. 3p'ye kadar doldurdum. 3p'ye dokunmuyorum.
Şimdi buraya kadar elektronları toplarsam 2, 2 daha 4, 6 daha 10, 2 daha buraya kadar 12 yaptı. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. En yüksek kuantum sayısı yukarıdaki gibi olan X element atomunun atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şu 0 aldatıcı bir şeydir çünkü P orbitali 3 tanedir. Bir tane elektronum olsa eksi 1, 0, 1 istediğime koyabilme özgürlüğüm var. Getirip buraya koyabilirim. Yani bunun elektron dağılımı P1 ile bitebilir. P1 ile biterse ne yapar? 12 bir daha 13 yapar atom numarası. Bunların hepsini tam doldururum. Hepsini tam doldurursam ne yapar? P6 ile bitebilir. P6 ile biterse 12 6 daha 18 yapar. Yani bu arkadaşın elektron dağılımı 18 ile 13 arasında bir şey olmalı. 13'ten küçük olanları kabul edemem. 18'den büyük olanları da kabul edemem. En büyük 18 var. 17, 16, 15. 13'ten küçük bir şey var burada. Hangisi olamaz soru. Cevap Adana olarak gerçekleşti. Sonraki sorumuz enerjileri arasında ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi şuraya yapayım. Az önce başka bir soruda da kullandık bunu. N artı L kuralımız vardı. Topluyorum. 3 artı 1 4 yaptı. 4 artı 2 F 3'tür. 4 artı 3 7 yaptı. 4 artı 2 6 yaptı. N artı L'de kuralımız şuydu. Yani toplamlar büyük olan büyüktür. 4F burada en büyük çıktı. 7 hepsinden büyük. 4F'yi başa al. Şunda 4F başta. Bunda 4F başta. Sonra en küçük 4 var. Yani 3P'yi de sona at. 3P burada sonda. Burada sonda değil. Cevabımız C olarak çıkmış oldu. Bu kadar. Sonraki sorumuza geçtik. Yukarıdaki element atomlarından kaç tanesinin orbital elektron dağılımı doğrudur? Şimdi arkadaşlar tek tek gideceğiz ama bu tip sorularda aklınıza gelecek kişi yazıyorum. Hund'tur. Hund kuralına göre bakacağız. Hund. Bir hata yapılmışsa Hund'da yapılır. Aufbau'da da küçük hatalar olur. Aufbau diyordu ki doldura doldura git. Hund ne diyordu? Önce birer tane koyarsın. Olursa ikincileri koyarsın ama Hund kuralı şunu da diyor. Önce birer tane koyarken spin kuantum sayıları aynı olacak. İkincileri koymaya kalktığın zaman spin kuantum sayısı ters olacak. Şimdi Aufbau ve Hund'u anlattıktan sonra başlıyorum. Bir yukarı ok, bir aşağı ok, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı boş. Heh, işte Hund'a ters bu. Sen burayı elektron koymadan buraya iki tane nereden koyuyorsun ya? Hund önce birer tane diyor. Burasına bir şey koymadan buraya elektron koyamazsın. Al sana yanlış. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı gidiyor buraya. Şuraya kadar her şey güzel gitmiş. Burada önce birer tane koyarsın. Sonra ikincilere koyarsın. Ama burada bir terslik var. İki tane yukarı ok mu var burada? Olmaz. Aynı orbitalde iki elektron olur ama zıt spinli olur. Şuradan patladı bu. Bu da yanlış oldu.
Yukarı aşağı yukarı aşağı gitmiş gitmiş. Sonra buraya kadar hepsi tam dolu. Burası dolduktan sonra buraya. Şimdi P orbitallerinde 3 tane orbitalimiz vardır. Üçü de birbiriyle eş enerjilidir. Dolayısıyla bir elektronu ister birinci, ister ikinci, ister üçüncüye koy, hiç fark etmez. Getirmiş buraya koymuş. Gayet de güzel olmuş. Bu doğru oldu. Sonra yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Yalnız burada şey var. Yarı dolular var. Kural neydi? Önce birer tane koyarım. Bakın. Yukarı, yukarı, yukarı. Sonra ikinciyi ters ok koyarım. Aşağı. Evet, çok da güzel olmuş. Bu da doğru oldu. Buraya geldim. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı yukarı. Aha, burada hata var. İki tane yukarı olmaz. Zıt spinli olmalıydı. Bu da hatalı oldu. Soru neydi? Kaç tanesinin orbital elektron dağılımı doğrudur? Vallahi ben iki tane buldum. Cevap Bursa. Sonraki sorumuza geçtik. Bazı taneciklerin son orbitallerindeki elektron dağılımları aşağıdaki gibidir. Bu dağılım doğru veya yanlış olarak işaretlenirse hangisinde hata yapılmıştır? Şimdi burada <clears throat> hepsini tek tek dağıtıp iyon haline geçirebiliriz ama ben biraz kestirmeden gitmek istiyorum. 24'ü dağıtırsanız arkadaşlar, az önce de yapmıştık. Dağıtırsın, dağıtırsın, dağıtırsın. Şöyle oluyor. 3, P, 6, 4, S, 1, 3, D, 4 ile bitiyor. Çünkü 24 ve 29 kimyada klasiktir. S'yi doldurmadan D'yi dolduracaksın. Şuraya 5 yazmam gerekiyordu. B'yi yarı dolduracaksın. Kural bu. 4 ile bitme olmaz diyorduk. Şimdi buna göre bakıyorum. Son orbital ne? D. D'de ne var? 5. 5'ine de birer tane koyacağız. Burası niye boş? Yanlış. Tiki yanlışa mı atmış? Gayet doğru olmuş. Şuna bir artıyı patlatalım. Hatalı arıyoruz. 29. 29'da da aynı durum var. 24 ve 29 kimya klasiğidir dedim ya. Yapmış ne yapacağını. 3, P, 6, 4, S, 1, 3, D, 10 ile bitireceksin. D10'a bakacağız. D10 hepsinde bir yukarı bir aşağı koymuş mu? Koymuş. Çok da doğru olmuş. Buna da bir tane artı koyduk. 23. Bakın artı 3 değil, 23'ü de atıyorum. Temel halde bu arkadaşın dağılımı şuna göre bakın. 24 olunca bundan bir tane eksiltirsiniz. 3, P, 6, 4, S, 2, 3, D, 3 şeklinde biter. 23 budur. Şimdi arkadaşlar bunu 23'ü artı 3 yapmaya kalktığın zaman 2 tane buradan alırsın. 2, bir tane daha lazım. Bir tane de buradan alırsın. 2. Neyle bitti? D2 ile bitti. Şimdi bakıyorum bu arkadaş D2 ile bitmiş mi? Burada D3 görüyorum.
Yanlış olacak. Bu da doğru oldu. Sonra 21. 21'i dağıtıyorum. T 21'i dağıtıyorum önce. 3, P, 6, 4, S, 2, 20 yapıyor burası. 3, D, 1. Sen bunu artı 1 yapmaya kalkarsan şuradan bir tane alırsın, 1 kalır. Sonuç olarak hala D1 ile bitiyor. Son orbital D'dir. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in bir tanesinde bir tane ok olacak. Doğru oldu. Buraya da doğru tik atmış. Bu da doğru oldu. En son numaramızı yapıyoruz. M24. 24 artı 1 değil. 24 dağıtıyorum. Az önce yaptık. 4S 1 3 D5. Şimdi bunu artı 1 yapacaksam şu 4S1'i oradan alıyorum. D5 ile bitecek. Ne oldu? Hepsine birer tane koydum. Doğru oldu. Tiki doğruya koymamış, gitmiş yanlış atmış. Hangisi hatalı? E şıkkında hata yapılmış. Evet, cevabımız bu. Bir sonraki sorumuza geçtik. X artı 1 iyonun elektron dağılımı 3p6 ile sonlanmaktadır. Hemen dağıtıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Topla burayı. Ne yapıyor? 10, 12, 18 yapıyor. X artı 1'in burasına 18 yazarsanız arkadaşlar 18 bir daha burası 19 yapar. Şimdi temel halde x 19'u dağıtacak olursanız aynısını bir daha yazmayayım. Aynısını yazarsın yazarsın sonra 3P 6 4S 1 olur. Evet, elektron dağılımımız temel halde budur. Şimdi diyor ki X element atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisini belirleyemeyiz? Atom numarasını belirledik işte 19. Periyodik cetveldeki yeri en büyük baş kuantum sayısı 4 ya 4. periyot demektir bu. Sonra burada 1 var. 1A grubu demektir. İşte periyodik tablodaki yerini de buldum. Bu bir dursun. En yüksek enerjili elektronun baş kuantum sayısı en yüksek 4S. Baş kuantum sayısı 4 oldu işte. Bunu da bulabiliyorum. Metal ya da ametal S1 ya da S2 ile bitenler metal oluyor ki zaten. Bunu da belirleyebiliyorum. Ama nükleon sayısı neydi? X'in nükleon sayısı burasına proton, burasına nötron derseniz nükleon sayısı proton artı nötron şeklinde belirleniyor. Şimdi bu tanecikte ortada nükleon sayısı yok çünkü kimyada izotop diye bir tanımımız var. Yani X'in burası 19'sa burası 19 olabilir. X'in burası 19'sa burası 20 olabilir. X'in burası 19'sa burası 21 olabilir. Bakın nötron sayıları değişkenlik gösterebiliyor. O zaman nükleon sayısını belirleyemeyiz arkadaşlar. Evet, cevabımız Ceyhan oldu.
Sonraki sorumuz nötr haldeki bir atomun elektron dağılımı 3p5 ile bitiyormuş. Hemen 3p5'i bulalım. 1s2, 2s2, 2p 6, 3s2, 3p5. Hadi geçmiş olsun. Buna göre bu elementle ilgili hangileri doğrudur? Değerli elektron sayısı 5'tir. Bir kere bu da 3, bu da 3'e. Baş kuantum sayıları 3. S ile P'yi toplarsın. 3, 2 daha 7 yapıyor. Değerli elektronu ben 7 buldum. O 5 diyor. O zaman buna hadi oradan diyoruz. 3. periyot 7A. En büyük baş kuantum sayısı 3 ise 3. periyottur. Burası doğru. 3, 5, 2 daha 7. Değerli elektron ise grup numarası değildir zaten. 7A grubu. Bu da gayet doğru oldu. Eksi 1 yüklü iyonu. Şimdi bunu eksi 1 demek. Buna bir tane elektron vermemiz gerekiyor demek. Buna bir tane elektron verirsiniz arkadaşlar. Elektron dağılımı P ile bitiyorsa alınan elektronları P yerleştirirsin. P5'e bir tane daha elektron koyarsan yani X eksi 1 P5'ti. P6'ya kadar alabiliyordu. 3P6 oldu. Burada da 3P6 diyor. Gayet de doğru olmuş. Buna göre cevabımız hangisi doğrudur? 2 ve 3 Denizli oldu. 11. sorumuz. Katman sayılarını verdim diyor. Katman sayısı hepsinde 3'müş gerçi. Tam dolu orbital sayısı 1, 3, 5. Katman sayısı şurayı bir okuyalım. A grubunda bulundukları belirlenen X, Y, Z elementlerin elektron bulunan en yüksek katman sayıları ve bu katmanda bulunan tam dolu orbital sayısı. Son katmandaki orbital sayısı kastediliyormuş burada. İlişki yukarıdaki gibidir. Buna göre bu elementi periyodik cetveldeki gruplar aşağıdaki hangisine doğru verilmiş olabilir? Şimdi tek tek gitmeniz lazım. Üçüncü katman diyorsa 3'e kadar dolduracaksın. 1S2, 2S2, 2P, 6, 3'e kadar geldim. Şimdi 3. periyotta bir tane tam dolusu varsa 3S2 demektir. Y'yi yazıyorum. 1S2, 2S2, 2P, 6, 3S ama burada şey diyor. Daha bir tane değil çünkü S'de bir tane var. 3P diyeceğiz. Sonra bunda bir tane tam doldurdum. P'de 3 tane var. 3 tane tam dolu olması için Hund kuralı, Hund ne diyordu? Önce birer tane koyacaksın. Şimdi tam doluya geçiyoruz. 3 tane lazım bana. Bir tane burada var. 2, 3. Ne oldu? Buna tam doldurduk. 2, 4. Bir de burada var 5. 3P 5 ile bitti. Sonra son numaramızı yapıyoruz. Z 1S 2, 2S 2, 2P 6, 3S 3P. Şimdi bunda bir tane var. Şunda da 3 tane var. Ve şurada diyor ki 4 tane tam dolu var. O zaman bunların hepsini tam dolduracağız arkadaşlar. Hepsini tam doldurursan 2, 6 olacak. Sonra toplarsanız burayı 10, 18 yapacak.
Ondan sonra soruyu çözmeye başlayabiliriz. Periyodik cetveldeki grup numaraları istenmiş burada. S2 ile biten bir element 2A grubundadır. Değerlik elektron 2. 2A. Cevabımız burada 2A, 2A, 2A. Şunlardan biri doğru cevap. Sonra S2P5, 2, 5 daha 7 yapıyor. Baş kuantum sayısı en büyük olanlardaki elektron sayılarını topladım. 7. 7A grubunda bir şey arıyoruz. Şu arkadaş 7A'da. A, cevabımız çıktı. Cevap Adana. Sonra burada 6, 2 daha 8 yapıyor zaten. Bu arkadaşın da 8A olmasında gerekiyordu. Cevabımız Adana oldu. 12 numaralı sorumuz. X2 öğede eksi 2 iyonda toplam 106 elektron bulunmaktadır. Buna göre bu iyondaki X atomunun periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada şuradaki bilgi aslında 9. sınıfta öğretilen bir bilgi. Yani bir tanecikteki toplam proton sayısı nasıl bulunur, elektron sayısı nasıl bulunur gibi bir bilgi var. 9. sınıfta anlattığımız bir konu. Şöyle bulunuyor. X'i bilmiyorum ya. X'in şurasına A diyeyim. Nötr bir atomun elektron sayısı ile proton sayısı birbirine eşit ya. Proton sayısını verince aslında elektron sayısını vermiş oluyor. Şimdi 2 tane X kullanmışsa 2 çarpı A tane elektron buradan gelecek. 2 çarpı A artı 7 tane oksijen kullanmış. 7 çarpı 8 de buradan gelecek. 7 çarpı 8. Eksi 2 demek 2 tane elektron da bir yerden bulmuş getirmiş. Buraya da 2 tane elektron koydum. Bunun toplamının 106 olduğunu söylüyor. Burada bir tane bilinmeyen var. Bunu bulacağız. Burada ne yapıyor? Burada 56 var. Burada 2 var. Bu 56'yı karşıya atsak 50 yapıyor. Bunu karşıya atsak 48 yapıyor. 48'i 2'ye böldük mü A eşittir 24 geçmiş olsun. Yani X dediğimiz 24. Atom numarası 24 olan bir arkadaşımız. Az önceki bir soruda da bahsetmiştik. Kimyada 24 klasiktir. Çünkü 20 dediği anda 4s2 ile biter. 21, 22, 23 deyince 3D'ye geçer. Ve sonra 3D4. Neydi kural? D4 ile bitmez ki kimyada. O zaman bu arkadaşı 1 eksiltirsin. O 1 eksiği buna koyarsın. Ne oldu? 4s1 3D5 ile bitti. Şimdi grup ve periyodunu bulalım. En büyük baş kuantum sayısı 4 ya. Bu kesinlikle 4. periyotta olmak zorunda. Şunlardan bir tanesi. D ile biten bir element kesinlikle B grubundadır ama yukarıya toplayın. S ve D'yi toplayın. 5 bir daha ne yapıyor? 6 yapıyor. O zaman 6B grubunda olmalı. Cevabımız A olarak gerçekleşti. Testimiz burada bitiyor. Sonraki testlerimizde görüşmek üzere.